Merhaba arkadaşlar. Bugün 10 Ocak 2023 yılı tarihi günü. Balımız dondu. Donduğu için de bıçakla etrafını keserek şey yaptık. Tenekeyi açtık. Bir yakından çek kameraman. Şöyle yakından çek görsün arkadaşlar. Evet, balımızı bu şekil donduğu için tenekenin içinden çıkarıp sipariş üzerine bidonumuzun içine dolduruyoruz. Biraz zor çıkıyor. Arkadaşlar, hakiki bal donar. Donmayan bal da ya çam balıdır. Yani kolay kolay donmayan bal bir tanesi çam balıdır. Bizim çiçek balı olduğu için donuyor. Donmayan balda da hile olduğunu düşünüyoruz. Çam balı biraz zor donar. Ayçiçek balı, ondan sonra diğer balların birçoğu donar. Özellikle çiçek balı çabuk donar. Bak görüyorsunuz. Aynı sanki şeker varmış gibi. Ondan sonra balımız bu şekil. Ama şeker değildir. Yani bu gerçek bal kristalize olur. 2005 yılında Kahramanmaraş il birincisi oldu balımız. Kahramanmaraş il birincisi olduk 2005 yılında. O günden sonra da incelemeye gelen olmadı. Çiçek kekik keyven balımız. Balımızın şeyi. Bin bir çeşit Binboğa Dağı'nın, Kavşut Köyü'nün, Güldağ Köyü'nün çiçeklerinden oluşuyor. Ara sıra fotoğraflardan atıyorum. Belki resimleri görüyorsunuz. O dağların balı. Maşallah şuna bak ya. Arkada çocuk gürültü yapıyor. Tabii bidon <laughs> oynuyor. O arkadaki gürültü o. Bazı arkadaşlar da donmamış bal istiyorlar. Donmamış bal, ısıtılmış bal yani diğer adıyla. Onu da gösterelim size. O da bunu ısıttık arkadaşlar. Bana sorarsanız hangisini istiyorsunuz derseniz ben donmuş bal istiyorum. Yani tavsiye ederim. Bunu tavsiye ederim. Çünkü ısıtılmış baldaki şifa oranını öldürüyor. Isıtılırken içindeki şifa kaynağı gidiyor. Çocuklar bunu çok kolay yiyor. Ondan sonra bunu zorlanıyorlar yemeye. Aynı krem gibi oluyor bu. Donmuş bal. Öbür ısıtılmış bal Ağustos'ta sağdığımız şekline dönüyor. Tadında bir değişiklik olmuyor. Ondan sonra ama şifa kaynağını, özelliğini kaybediyor. Marketteki ballardan yine üstündür yani. Marketteki birçok baldan, hepsini demeyeyim de birçok baldan yine üstündür o bal. Bu şekilde yani balımız görüyorsunuz. Petekleri zaten kolay kolay donmaz. Sadece sıvısı donar içindeki peteklerin.
Bal isteyen arkadaşlara donmuş balımız çok kalmadı. Eğer getirirse köyden getiririz. Isıtılmış balımız var. Petekte 5-6 tane bir peteğim kaldı. Zaten bitiyor. Bu sene çok reklam da yapmadım. Çünkü arkadaşların durumu yok. Maddi olarak sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Herkese selamlar, sevgiler diyelim. Allah'a emanet olun. Bal arıcının oğlundan alınır. 2023 sağımına kadar nasip olursa fiyatımız 250 TL'dir. Şimdilik bir zam yapmayı düşünmüyoruz. Düşünmedik de. Biz genelde sezon başında kaça verdiysek sezon sonuna kadar, diğer sağıma kadar da aynı fiyatta veriyoruz. Balımızın kilosu 250 TL arkadaşlar. Herkese selamlar, sevgiler. Allah'a emanet olun.